Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PLS oynayacağız. Benim oynadığım bir tane futbol oyunu ve kadrolar Galatasaray Fenerbahçe maçını şu anda Batshuayi oyundan kadro dışı bırakmışlar. Ben de Icardi. Bir dakika ya. Ben de Kerem Aktürkoğlu, Mauro Icardi, Mertens, Yunus Akgün, Torreira, bir de Rubius. Ben de Patrick Van Aanholt, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Dubius ve Fernando Muslera. Karşı kadro Ferdi Kadıoğlu, Rossi, Crespo, İrfan Yüksek, Zacı, Arao, İrfan Can Kahveci, Sangre, Sıddı Ali Oğuzki ve Altay Bayındır. İki takımın da kadrosu. O piti piti yaptım. Maç başladı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ilerliyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan klas çalım. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu, Mertens. Altay. Ben şu an Altay. Ferdi Kadıoğlu. Neden Galatasaray'ı seçtim? O piti piti yaptım. Bundan önce, videoya başlamadan önce ve Galatasaray'ı seçtim. O piti piti'den çıkınca ben ikisini de tutuyorum. İkisi de güzel oynuyor. Şu an uzun zamandır video, bir aydır video atmıyorum. Okul başladı. Okul serüveninden atamıyorum. Kerem Aktürkoğlu direkt. Direkten. Altay. Altay Bayındır. Mertens. Mertens. Oliveira'ya faul. Oliveira. Torreira. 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 Kaleye baktı Torreira. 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 Altay. Altay Bayındır. Bundan sonraki maçımı da, videomu maçımı da Fener'le yaparım. Olur biter arkadaşlar.
Nelson. Victor Nelson. Nelson'dan Mertens. Mertens, Mertens'ten Icardi, Icardi, Icardi'nin transfer Icardi, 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 Icardi gol! Mauro Icardi. Mauro Icardi.